Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber J7 Prime 2016 siyah ekran değişiminin videosunu çekeceğiz arkadaşlar. Size bunu öğretim videosunu göstereceğim arkadaşlar. Hiç uzatmadan videomuza geçelim.
It's for my dream chasers on the grind, really getting it. No time for excuses, homie. Look at Shaun Livingston. His knees buckled, but he got up like.
Arkadaşlar ben plastik peneyle sökmeyi daha çok tercih ediyorum ekran dışta sökük olduğunda. Buradan fleximizi sökelim arkadaşlar. Bu ekranla artık bir işimiz kalmadı. Şimdi yeni test ekranımızı takıp ekranı test edeceğiz arkadaşlar. Telefonun çalışıp çalışmadığını. Şimdi flexlerimizi takalım arkadaşlar. Sonra ekranımızı flexini taktıktan sonra arkadaşlar ekranımızı test edeceğiz. Şimdi bakalım ekran geliyor mu gelmiyor mu? Bizim test ekranımız geldi. Demek ki oluyor ki telefonumuz çalışıyor, ekran değişecek. Şimdi bu eski ekranla işimiz kalmadı. Şimdi hiç lafı uzatmadan yeni ekranımızın montajına geçelim arkadaşlar. Ben yeni ekranı kutudan çıkardım. Flex'ini takıp ekranı test etmek istiyorum. Çünkü jelatinler söküldükten sonra iadesi kabul edilmiyor arkadaşlar. Bunu siz de bilin yani. İşte benim ekranım geldi arkadaşlar. Benim yeni aldığım. Dokunmatiği gayet iyi çalışıyor. Parlaklık falan çok iyi. Ben dokunmatik testini yaptım. Ayarlardan falan. Siz de yapabilirsiniz. Hatta kanalımda dokunmatik testiyle alakalı bir video var. Oraya girip izleyebilirsiniz. Ekranımız doğru düzgün çalışıyor arkadaşlar. Bir sorun falan çıkmadı. Bunun flexlerini söküp kasanın üzerindeki silikonları temizleyip ekranımızı monte edeceğiz. Ben metal bir kaşık yardımıyla bu silikonları sökmeyi daha çok tercih ediyorum arkadaşlar. Bu arada bunun ismi metal bir kaşık, yani plastikleri oluyor mu bilmiyorum ama profesyonel uzun olanları da var. Ben kısa olanları daha, daha çok tercih ediyorum. Hiç lafı uzatmadan arkadaşlar ben bu bölümü geçmek istiyorum. Çünkü çok can sıkıcı yani, çok uzun sürer bir de videonun uzamaması için. Ben temizleyip geldim arkadaşlar. Böyle bir eski fırçalardan kullanabilirsiniz siz. Ben de öyle bir fırça tercih ediyorum. Tozunu alıyorum çünkü anakarta bir toz giderse anakarta büyük zararlar verebiliriz. Burayı da hiç kirletmeden şurayı silelim.
Şimdi masamızı temizledik. Hiç uzatmadan, fazla konuşmadan ekranımızın montajını yapacağız. Şimdi bir daha ekranımızı test edelim, ne olur ne olmaz. Sonra o ekranı bir daha sökmek çok zahmet ister arkadaşlar. Ekranımız geldi arkadaşlar. J7 Prime logosu geldi. Demek olur ki ekranımızda bir sıkıntı, bir arıza yok. Ekranımızın montajına geçebiliriz. Arkadaşlar ben ekranın yapışkan için ince bant gibi şeyler kullanmayacağım. Direkt B7000 silikonumu kullanacağım arkadaşlar. Bunun T7000, T8000, B8000 gibi şeyleri oluyor, modelleri oluyor. Siz istediğinizi kullanabilirsiniz. Benim kullandığım şeffaf B7000 arkadaşlar. Çok klasik bir silikon tarzıdır. Unutmadan söyleyeyim, bu silikonları vururken ön kamera, soket vesaire şeylerin üstüne silikon getirmemeyi sarf edin arkadaşlar. Yani sonra altından kalkamazsınız. Kalkarsınız ama silikonu sökerken anakartın soketlerine falan zarar verebilirsiniz. Bu arada benim aldığım ekranın üstünde jelatini bırakıyorum çünkü altında bir çift taraflı bant falan yok. Ve yine ekranımızı takarken bir dokunmatik testinde bir sorun olmadığını test ediyoruz arkadaşlar. Yine söylediğim gibi altından kalkamayız, kalkarız ama çok büyük zahmet ister bu. Ben çoğunlukla ekranın çok iyi yapışması için en ideal olarak lastik ve ambalaj lastiklerini kullanıyorum. Şimdi burada gördüğünüz gibi ekranın kayıp kaymadığına bakıyorum. Çünkü bazen köşelerinde açıklık oluyor veya kasası yamuk mu değil mi onu test ediyorum. Şimdi test ettim arkadaşlar, hiç yamuk falan hiçbir şey vesaire sorun gözükmüyor. Bundan dolayı da ben son kademe olarak lastiğimi vurup kapanışı yapmak istiyorum. Unutmadan söyleyeyim arkadaşlar, siz eğer ekranınızı kendiniz evde monte edecekseniz zaten siz ekranı internetten eğer alacaksanız internetten aldığınız zaman size zaten en ideal şekilde montaj seti geliyor ama bunun içinde silikon dahil olmuyor. Tornavidalar var ama.
Fark ettiniz mi bilmiyorum ama ben sadece cımbız, plastik pena, ondan sonra kaşık kullandım. Demir kaşık arkadaşlar. Sadece bu üçünü kullanarak silikon, bir de lastik kullandım. Ama tamiratla ilgili sadece cımbız, pena, kaşık kullandım. Fark ettiyseniz hiç tornavida setini hiç dokunmadım bile. Arkadaşlar ben videonun kapanışını yapacağım. Zaten burada sadece lastikleri takıp kapanışı yapıyorum. Hala abone olmadıysanız kanala aşağıdan abone olup ve videoya like atabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum videonun altında. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.